Çok tatlı ya. Fatma burada.
Böyle aşağıda durması özelliğiymiş.
Tekli berjer olduğu zaman bunu konumlandırmak bana çok zor geliyor açıkçası.
Tamam.
Yeni videodan herkese selam. Size söz verdiğim gibi Merve ablanın ev turunu çekeceğiz şimdi. Merve ablayı zaten biliyorsunuz. Birçok videoda beraber video çekmiştik yani alışverişte falan.
Evet, merhaba.
<laughs> Hoş buldum.
Hoş geldin.
<laughs> Şimdi bu evde diğer bütün evler gibi aynı.
Hepsinin kullanım alanı aynı, sadece dizaynı farklı.
Dizaynı farklı. Şimdi bir tek Fatma'nın evi terste kalıyordu. Tam tersi şeklinde.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu ev bizim ev gibi düşünebilirsiniz. Kapı burada. Burada portmanto, burada tuvalet, salon ve mutfak. Önce banyodan başlayalım bence.
Tamam. Işığını açayım.
Evet. Bu arada ev biraz loş diğer videolara göre çünkü Tolga böyle <laughs> seviyor.
Buyurun böyle. Hı hı. Evet.
Burası normal evin genel kullanılan banyosu. Duşakabinin içinde Merve abla şey kullanıyor değil mi?
RD olarak kullanıyorum.
RD olarak, evet.
Evet.
Çok mantıklı. Ben de yatak odasındaki banyoyu öyle kullanıyorum.
Evet.
Burası büyük olduğu için Öykü'yle bana daha rahat oluyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü beraber banyo yapıyoruz. Burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var üst üste.
Evet.
Sonra böyle bir havluluk ve bunu nereden almıştınız?
Kirli sepeti.
Kirli sepeti.
Herhalde Madame Coco'dan aldık. Çok hatırlamıyorum aslında.
Değil mi?
Hı hı.
Sonra böyle bir paspas. İşte böyle. <laughs> Şey çok güzel olmuş bu arada saç kurutma makinesi.
Hı hı.
Herkes bunu nereye sokacağını bilemiyor. Çünkü ben nereye koyacağımı bilemiyorum.
Evet. Biz de öyle bir çözüm bulduk.
<laughs> Sonra böyle bir banyo, normal bir banyo yani.
Gel.
Buradan çıkalım. Şimdi bu avize çok tatlı bu arada. Bunu nereden aldınız ve ne kadar aldınız?
Bambu satan bir mağazadan aldık, avcılardan.
Ha, ama çok güzel.
Hı hı. Evet.
İçinde de böyle bir sarı ampul var. Ne kadar aldınız bunu?
Evet. Valla 2,5.
2,5 değil mi?
Hı hı.
Bu halı?
O halı da herhalde 2000.
Hı hı.
O da bambu satan yerden almıştık.
Evet. Ya böyle bohem tarzı bir ev burası.
Evet. Bohem.
Evet.
Ağırlık bohem.
Tamamıyla.
Eşim çok seviyor bohemi. Benim de hoşuma gittiği için bu şekilde dizayn ettik.
Evet. <laughs> Çok detay olduğu için burada böyle bir balık.
Evet. Anahtarlık.
Anahtarlık, evet.
Evet.
Aa, çok tatlı.
Açıyorsun.
Mutfağa girelim. Burada kim var? Aa, <laughs> Fatma burada. Fatma bu sefer kamera arkasında. <laughs> Gizli müşteri. Şimdi
Ver onu kızım bana.
bu mutfakta bence tek uymayan şey pembe perdeler galiba. Onun dışında yine bohem tarzı bir mutfak. Tek bence uymayan şey burada pembe perdeler.
Evet. Yani onu da değiştireceğim.
Pembe. Evet. Buraya jaluzi güzel olur.
Evet, öyle bir şey almayı düşünüyorum. Bakalım.
Tolga abi de öyle istiyor değil mi? Jaluzi istiyor.
Hı hı. Evet.
Bize ikramlar hazırlamış Merve abla. Çok teşekkür ederiz.
Kısır da dolapta.
Ay. <laughs> Karnım da acıktı. Kahvaltı yapmıştım ama saat kaç oldu?
Ben daha yapmadım.
Böyle burada şey var. Benim çantam. Burada böyle çay ve kahve şeyi. Kutusu.
Yağlanlık.
Yağdanlık.
Çay demlenmiş. Burada yine baharatlıklar. Yine burada böyle dolaplar zaten evin kendi dolapları. Vestel beyaz eşyalar. Bu da muhtemelen evin içinde vardı.
Evet.
Değil mi?
Ankastre. Hı hı.
Buzdolabı. Böyle bir dolap almışlar. Çok kullanışlı bir dolap. Şöyle ekmeklik, termos her gün kullanıyoruz aşağı inmek için.
Evet.
Elimiz kolumuz. Burada böyle ketçap, mayonez, sos makinesi her şeyi buraya yerleştirmişler. Çok güzel bir şey bence bu. Bizdeki normal kitaplıktı. Çok fazla kullanışlı değil. Yani Fatma'daki de kitaplık gibi.
Yok.
Ama bu tam yerleştirilmiş.
Canım.
Evde.
Böyle normal bir... Tabii aynen bu mutfak için. Altta sepeti var. Mesela meyve falan da koyabilirsin aslında oraya.
Evet.
Böyle bir mutfak masası takımı. Şimdi bunu ne kadar aldınız Merve abla?
Bu 5000'di. Hı hı.
5000 aldınız. Mutfak masasını?
Mutfak masasını valla o da 8000 mi 10.000 mi çok net olarak bilmiyorum.
Değil mi?
Eşim aldığı için.
Evet. Evet. Beyaz eşyaları.
Beyaz eşyaların geçen sene kampanyadan hepsini 65 bine aldık.
Değil mi?
Hı hı.
Çamaşır makinesi, kurutma makinesi hepsi dahil.
Evet. Dörtlü olarak.
Evet. Vestel.
İndirimdeydi.
Evin birçok yerinde böyle tablolar var. O çok hoş. Bizde mesela hiç tablo yok. Şimdi burası salon. Yani şöyle şuraya bakar mısınız Allah aşkına ya?
Gel Öykü.
Şöyle bir çok tatlı ya. Avizeler bu arada bu evin en önemli detayı.
Evet, avizeler Kelebek Mobilya'dan aldık.
<laughs>
Bambu avize. Böyle aşağıda durması özelliğiymiş. Bu şekilde.
Evet. Yine bohem bir yemek masası var burada. Bu da onun takımı olan konsolu.
Hı hı.
Konsolun üzerinde bu şekilde aksesuarlar kullanılmış. Bunların fiyatı ne Merve abla?
Yani hiçbirinin fiyatını bilmiyorum. Bunu Madame Coco'dan aldık. 1500'dü galiba.
Hı hı. Ay öykü.
Bunlar çok eski, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Evet.
Şu hediye geldi. Bu da herhalde 500 lira bir şeydir.
Hı hı. Bunu zaten Tolga abinin aldığı çiçek.
Bu hediye geldi.
Evet.
Hı ev hediyesi.
Ha o ev hediyesi. Ha tamam.
Evet. Çiçek ev hediyesi.
Hı hı.
Öykü kapatma.
Mobilyalar. Mobilyalar.
Mobilyaları eskiciden bizim bir tanıdık bir abimiz var bu işi yapan. Koltuklar, konsollar, sehpalar, ışıklandırma hepsini ondan toplu olarak aldık.
Hı hı. Hı. Ne kadar aldınız?
Yani 180-200 bine yakın tuttu, evet.
180. 200 bine yakın, evet. Eskici dediğimiz bu bir mobilya şeyi.
Mobilya çarşısı Haramidere'de olan.
Evet, mobilya çarşısı. Hı hı. Hani belki herkes bilmiyordur ne olduğunu.
Hı hı.
<laughs> Böyle ahşap zigonlar var. Bunlar çok ağırlar bu arada.
Evet, çok ağırlar. Böyle aşağıda durması özelliğiymiş. Bu şekilde.
Evet. Yine bohem bir yemek masası var burada. Bu da onun takımı olan konsolu.
Hı hı.
Konsolun üzerinde bu şekilde aksesuarlar kullanılmış. Bunların fiyatı ne Merve abla?
Yani hiçbirinin fiyatını bilmiyorum. Bunu Madame Coco'dan aldık. 1500'dü galiba.
Hı hı. Ay Öykü.
Bunlar çok eski, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şu hediye geldi. Bu da herhalde 500 lira bir şeydir.
Hı hı. Bunu zaten Tolga abinin aldığı çiçek.
Bu hediye geldi.
Evet.
Ev hediyesi.
Ha, o ev hediyesi. Ha, tamam.
Evet. Çiçek ev hediyesi.
Hı hı.
Öykü kapatma.
Mobilyalar? Mobilyalar?
Mobilyaları eskiciden bizim bir tanıdık bir abimiz var bu işi yapan. Koltuklar, konsollar, sehpalar, ışıklandırma hepsini ondan toplu olarak aldık.
Hı hı. Hı. Ne kadar aldınız?
Yani 180-200 bine yakın tuttu.
180. 200 bine yakın, evet.
Evet.
Eskici dediğimiz bu bir mobilya şeyi.
Mobilya çarşısı Haramidere'de olan.
Evet, mobilya çarşısı. Hı hı. Hani belki herkes bilmiyordur ne olduğunu.
Hı hı.
<laughs> Böyle ahşap zigonlar var. Bunlar çok ağırlar bu arada.
Evet, çok ağırlar.
Böyle bir kuş evi gibi çok tatlı bir şey var burada. Burada yine böyle oda kokusu, aksesuarlar.
Hı hı.
Sonra buraya geldiğimizde Allah'ım yarabbim. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şöyle bir saat var öncelikle. Bu da bayağı önce aldığımız bir saatti galiba.
Evet. Hı hı. Ya tablolar daha eski.
Evet.
Yeni değil.
Böyle bir balık iskeleti gibi ahşaptan yapılmış. Böyle bir çiçek fanusu gibi. Sonrasında burada böyle bir abajur var. Bu abajurun fiyatı neydi?
O da 1500 lira falan.
Hı hı.
Hı hı.
Yani. Televizyon. Ay, kafamı şey vurdum.
Biraz aşağıda.
Kafamı abajura vurdum, evet. Ya buna her seferinde çarpmayı başarıyorum yani bir şekilde.
Genelde herkes.
Evet.
Hı hı.
Şimdi duvarın bir tarafını böyle yeşile boyamışsınız.
Hatta evet, değişiklik olsun diye, bir hava katsın diye böyle bir yeşil yaptık.
Hı hı. Çok güzel olmuş ama.
Tabloyu da oraya astık.
Hı hı. Tablo ve koltuk çok güzel patlamış.
Hı hı.
Tekli berjer olduğu zaman bunu konumlandırmak bana çok zor geliyor açıkçası. Hani neyi nereye koyacağımızı bilemiyor oluyoruz ama burada yanına koyduğunuz çiçeklerle çok güzel bir uyum sağlamış.
Evet, evet.
Mesela perdeleri sade kullanmışsınız. Fonlar yok. Bence bu şekilde çok daha iyi.
Öykü.
Hatta Tolga abinin de dediği gibi bu şekilde kestirilip sadece perde kısmına, hani sadece pencere kısmına kenarlar boşta kalabilir yani.
Olabilir, evet. O da bir seçenek.
Ama bu eve hiçbir şekilde bence fona ihtiyaç yok.
Bence de yok.
Hiç yok. Çünkü çok detayların olduğu bir yer.
Ben de öyle düşünüyorum. Evet.
Fon olursa oraları kapatacak. Bu ferahlığı sağlıyor.
Evet.
Sadece buradaki eşyalar patlamış oluyor.
Düşersin kızım. Kız düşersin, korkuyorum.
Ben de şimdi böyle hasır bir halı var burada.
Evet.
Bu halının fiyatı neydi?
Vallahi bu halının herhalde 5000 olması gerekiyor.
Değil mi? Ama çok güzel bir halı.
Evet. Evet.
Güzel. Rengini de biraz koltuktan koyu seçmeniz iyi olmuş leke konusunda.
Evet.
Yani şey gibi bir ev yani, sergi alanı gibi. Korkuyorum şu an, oturmaya gitmek istiyorum. <laughs> Burada Metehan'ın odası. Merve ablanın oğlu var. 8 yaşında. Burası da Metehan'ın odası. Ya konuşacak o kadar çok şey var ki evde. Bitip yani video herhalde bir saat olacak.
Hı hı.
Şimdi böyle bir çalışma masası var.
Gel.
Bunu ne kadar aldınız ve ne zaman aldınız?
Böyle takım olarak geçen sene 37 bin aldık Kelebek Mobilya'dan.
Kelebek'te.
Yatağı, komodini, dolabı, çalışma masası.
Değil mi? Çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel. Şimdi bu evde gömme dolap olduğu için ekstra burada da bir dolap var.
Evet, kendiliğinden.
Ama yüklük gibi kullanıyoruz biz böyle.
Yani içine genelde Metehan'ın şeyleri, yastık, yorgan, öyle şeyleri koyuyorum.
Evet. Ay burada Metehan'ın fotoğrafları var.
Hı hı.
Ya bu kadar küçük oldu mu ya? Sanki gerçekten hiç bu kadar küçük olmamış gibi.
Evet.
Aa, Metehan'ın küçüklüğü. Burada ana sınıfında galiba.
Bebeğe bak ne yapıyor? Bebeği de al.
Metehan burada.
Bebek nerede?
Burası Metehan'ın çalışma masası.
Evet.
Çok tatlı ya. Bu da yine fotoğrafı.
Hı hı.
Böyle dolabı ve bahçeye bakıyor. Evin penceresi.
Evet.
Çok güzel. Böyle de bir avize uyumlu olmuş.
Gel hadi aşkım. Gel Öykü. Biz gidiyoruz.
Siyah detaylarıyla.
Gel.
Bir de şu açıdan da göstereyim size.
Hı hı.
Şimdi
Çamaşır odası.
biz çamaşır odasını bu oda olarak kullanmıştık. Ama bu oda normalde daha büyük. Ama ben ev küçük olduğu için yatak odasına yakın olan odayı kullanıyorum.
Evet. Hı hı.
Merve ablalar burayı çocuk odası yapıp burayı boş oda olarak, çamaşır odası olarak kullanmayı tercih ediyor.
Evet.
Şu an çamaşırlar var ama kusura bakmayın.
Evet.
Şimdi burada bir ütü masası.
Yani ev hali. Kusura bakmayın.
Tabii ki de, <laughs> tabii ki de. Burada bir ütü masası, çamaşır sepeti, ütü. Böyle bir dolap, Ikea'nın sanırım.
Evet.
Sonra buraya geldiğimizde bir kirli sepeti var ekstra. Vantilatör, Dyson ve Philips'in yer süpürme cihazı.
Neredelermiş? Ha?
Yani bununla süpürüp bununla siliyorsunuz, pardon, bu silme cihazı.
İyi boş ver. İlgilensin boş ver ya.
Yani çok tatlı bir şey yani. Her ülke elimize. Sonra burası da böyle bir alan yani. Metehan'ın bisikleti burada. Yine bu camda bahçeye bakıyor. Burası ekstra böyle bir boş oda.
Hı hı. Aynen.
Herkesin ihtiyacı olan bir oda gerçekten.
Öykü gel.
Öykü gel kızım.
Üstüne çıkı düşer ama.
Çık çık çık.
Gel.
Gel, telefon vereceğim şimdi sana.
Gel kızım. Gel.
Şimdi buradan çıkalım, evin en önemli odalarından birine, yatak odasına girelim. <laughs> Burası yatak odası.
Hı hı.
Yatak odası gerçekten çok güzel. Ya, evin her yeri çok güzel ya. Gerçekten güle güle oturun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Şimdi bu herkesin düşüneceği bir detay değildir. Böyle ceketini asmak için böyle bir şey.
Evet, Tolgahan işe gitmeden önce kıyafetlerini bunu asıyor, hazırlıyor. Sabah çıkartıp giyiyor.
İyi, evet. Çok güzel.
Hı hı.
Dumbbell'lar var altında. Şimdi burada böyle bir ayna var.
Gel Öykü.
Bu aynayı genelde herkes salona koyar ama doğrusu bence yatak odası.
Kesinlikle.
Çünkü salonda yani ne yapacağız buna bakın. <laughs> Yani saçma.
Aynen.
Yine salondaki de benzer bir avize var burada. Biraz daha normal boyutlarda olanı.
Bebek nerede Öykü?
Sonra bu şekilde bir baza, başlık, yatak.
Bebeği bulsana. Bebeği nereye koydu?
Komodinler bu şekilde. Üzerinde abajur var.
Al oradan bebeği.
Sonrasında burada Merve ablanın bir makyaj masası, makyaj köşesi. Bunu da nereden aldınız Merve abla?
Bunları da eskiciden aynı adamdan aldık.
Hepsi.
Evet.
Hepsi o fiyatın içine dahil değil mi?
Hı hı, evet.
Çok güzel.
Bu komodinler ayna.
Hı, değil mi? Aynen.
Hı hı.
Çok güzel. İşte komodinlerin etrafında bir tık boşluk bırakmışsın. O çok iyi olmuş.
Evet.
Ya sıkış sıkış değil yani o da.
Hı hı. Evet.
Yok yok öyle kapat orayı. <laughs> Kapamışım, kapat. Sonra bu evde de yine aynı şekilde gardırobun arkasında bir ebeveyn banyosu var.
Ebeveyn banyosu. Öykü.
Sürpriz bir şekilde burada bir ayna, duş ve tuvalet var. Yani çok da gösterilecek bir şey yok burada. Bu şekilde yani. Çıkalım buradan.
Hadi gel bakalım. Şurayı da kapatayım.
Aa, mesela bak şunu fark ettim. Bunlar normal sandalye ama başlıklar koltuk şeklindeymiş.
Evet.
Ay çok güzel. Ayakları da böyle.
Hı hı.
Farklı yani. Normal standart bohemler gibi değil. Biraz değişik geldi bana masa.
Evet.
6 kişilik bir yemek masası. Yani salonun genel görünüşü bu şekilde. Şimdi biz Merve ablanın hazırladığı kısırı ve keki çayla beraber yiyeceğiz.
Evet.
Evin çok güzel Merve abla. Güle güle otur.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Pervin'cim.
<laughs> Neyse yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.